Mukund? Mukund? Doktor?
Hemşire, ilgilenin.
Mukund?
Efendim lütfen buradan ileri geçmeniz yasak.
Biliyor musun, babam Sanskritçe profesörü, annemse emekli öğretmen. Küçük kız kardeşim bölge sınavları birincisi.
Aman Allah'ım. Arayıp ailesine ne diyeceğim? Ama bir şekilde söylemek zorundayım. E, hemşire?
Evet.
Şu araba çarpan yaralı vardı ya.
Geçmiş olsun. Sadece eli ve bacağı kırık, o kadar.
Bunda geçmiş olacak bir durum var mı sizce? Kemiği kırılmış ama siz burada...
Evet, omuriliği ya da başından yara almadığı için çok şanslı. Hatta hayatta olduğu için ne kadar şükretseniz az. Ve bu arada biraz önce kendine geldi.
Demek kendine geldi.
Evet. Ha, olan biteni anlayıp ortama uyum sağlamakta zorlanabilir. Ama neyse ki kalıcı bir hasar yok.
Tamam.
Onu süngerle temizleyip üstünü değiştirseniz iyi olacak.
Evet. Ne? Ama ben süngerle...
Hastanemizde eşlere bu konuda izin veriyoruz Bayan Dikşit. Tamam mı?
Hemşire ben... Hemşire ben onun... Aman Allah'ım. Alo? Ee, merhaba. Ee, şey... E, oğlunuz Mukund bir kaza geçirdi efendim. Ama merak edecek bir şey yok. Sadece e, kırıkları var. E, Asya Kalp Hastanesi acil servisinde. Alo? Beni duydu. Peki neden kapandı?
<laughs> Aa, özür dilerim ama gerçekten seni çok komik yatırmışlar. Özür dilerim. Bunu sadece komedi filmlerinde görürdüm. Şimdi gerçeğini görünce birden kendimi tutamadım. <laughs> Hem e, tuhaf bir kaza geçirmişsin değil mi? Yani sol bacak sağ el. <laughs> Sanki araba sana salsa yaparken çarpmış. Aa, bak merak etme tamam mı? İyileşeceksin. Kırıklar geçiciymiş. Hiçbir yerinde kalıcı bir hasar yok. Mukund. Mukund bana kızdın mı yine? Özür dilerim. İnan isteyerek gülmedim. Aslında ben büyük bir kaza geçirdiğini sandım ama o kadar hafif yaralanmışsın ki ben de bu duruma ister istemez sevindim. Mukund yemin ederim. Mukund. Mukund? Mukund. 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 Mukund uyan. Daha az önce doktor demişti ki Mukund. Ah. Hemşire. Hemşire, az önce bana tamamen iyi olduğunu söylemiştiniz ama hala kendinde değil. Neden öyle?
Ama bütün değerlerine bizzat baktım. Röntgen sonucu da incelendi. Her şey gayet normal görünüyor. Merak etmenize hiç gerek yok. Her şey normal.
Peki neden uyanmıyor?
Tamam tamam merak etmeyin. Doktor ameliyathanede ama işi biter bitmez yanınıza gelmesini söyleyeceğim.
Ama ama o zamana kadar ama hemşire ama hemşire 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 lütfen dinleyin hemşire.
Merak etmeyin, her şey yolunda. Lütfen rahat olun. Rahat olun. Sakin olun.
Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Hemşire arıyor. Buyurun hemşire. Ne? Doktor iki saat daha gelmeyecek mi? Ne?
Evet. Şimdi ne yapmam gerekiyor? En büyük şişe öyle mi? Aha, evet buldum. Tamam. Tamam, büyük şırıngayı da buldum. Ama daha önce hiç iğne yapmadım ki ben. Merak etmeyin, farkındayım tabii. Bu acil bir durum. Üstelik öyle de çok zor görünmüyor zaten. İlk gördüğüm damara vuracağım, değil mi? Tamam, peki. Teşekkür ederim. Hı.
Ne? <clears throat> Sen ne yapıyorsun?
Ben seni kendine getirmeye çalışıyordum.
Ama kendimdeyim zaten.
O zaman neden ses vermiyorsun? Ah!
Oo! Oo! Aslında odadan çıkmanı bekliyordum. O yüzden sustum.
Evet, tabii biliyorum. Biz seninle ne zaman karşılaşsak hep ters bir şey oluyor. Ama Mukund, bu durumda şöyle düşün istersen. Allah senin karşına çıkmamı istedi ki bana getirip o kremi verdin. Üstelik araba çarpması kötü oldu ama yine de iyi yanından bak. Yol kenarında öylece kalabilirdin, öyle değil mi? Kim bilir ne zaman fark edilirdin. Ben hem peşinden geldim hem de alıp hastaneye getirdim. Eğer seni hastaneye getirmeseydim sen...
Şu anda ölmüş olacaktım değil mi? Söyle.
Aman ne komik, konuşma.
İyimserliğin gözlerimi yaşarttı. Gerçekten de hayran kaldım.
Girin.
Müfettiş hoş geldiniz.
Ravi. Ravi Pradhan.
Evet.
Madhubala. Komik bir şey mi söyledim? Burada bir yaralı var ve sen gülüyorsun. Dışarı! Madhubala, ben sürekli seni düşündüm.
Ne?
Affedersin, yani seni bu kadar üzen ve kızdıran kişiyi.
Ama kurban ben değilim. Kurban o.
Evet.
Kurban orada. Bay Mukund Dikşit.
Evet, e, merhaba.
İfadeni almak için geldi.
Evet, Madhubala bana ifadesini çoktan verdi. Söylediğine göre Hiranagar yakınında Baba Amte yolunda plakası K K altı yüz altmış altı olan arabanın sürücüsü alkollüymüş ve size çarpmış. Öyle mi?
Evet.
O zaman bir imza alacağım.
Madhubala, söylesene polisi neden, neden, neden karıştırdın ki?
A- a- ama Mukund...
İşte kastettiğim tam da buydu. İşte, işte günümüz gençliği böyle. Yapma ama. Tamam, çok güzel. Unutma, sen değil o yaralandı ve onun ifadesini esas almak zorundayız.
E, Verin, e, tamam.
Bir dakika önce bir sözümü bitireyim lütfen. Araba size çarptı, öyle değil mi? Bu hanımefendiye değil. Ama hala diyorsunuz ki... Ama siz müthişsiniz.
Peki tamam, verin imzalayayım.
Madhubala senin gibisi zor bulunur. Eşin benzerin yok.
Başka bir şeye ihtiyacınız olacak mı acaba?
Hayır, bu kadar.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz müfettiş. Ravi Pradhan.
İnanmıyorum, adımı hatırlıyorsun.
Keşke bir kere fikrimi sorsaydın.
İyi de nasıl soracaktım? Kendinde değildin.
Ee, Madhubala,
Evet.
biraz dışarı gelir misin?
Tabii.